Allah'ın rızasına kavuşmanın sırrı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca tüm anlamlı davranış ve sözlerini kulluk bilinciyle yapmıştır. Bu yüzden o sadece namaz, oruç, hac ve zekat gibi belirli ibadetleri değil, Allah'a, insanlara ve topluma karşı sadakat içeren bütün davranışları ibadet içerisinde yapmıştır. Allah Resulü'nün dilinde yoldan geçişe engel olan bir taşı kaldırmak, bir kimseyi bineğine binerken yardım etmek, namaza giderken atılan her adım, her güzel söz sadakadır. Güler yüzlü olmak, iyiliği emredip kötülerden sakındırmak, kaybolan kimseye yol göstermek, yabancıya yol göstermek, hepsi birer sadakadır. Kısacası ibadet bilinci ve Allah'ın rızası ile yapılan bütün iyi ve uygun davranışlar sadaka yerinde olup Allah'ın rızasını kazanmaya vesiledir. Allah rızasına uygun işleri yapmayı nasip etsin. Amin.